Herkese merhaba. Bugün İstanbul Teknik Üniversitesi'ndeyiz.
İstanbul Teknik Üniversitesi bir nevi tımarhanedir.
Bir İTÜ mezunuyla İTÜ'yü konuşalım dedik.
Final haftasından daha çok gerildiğim hafta ders seçimi haftasıydı.
Mustafa İTÜ Bilgisayar 2018 mezunu. Sonuçlar açıklandı. Önünde tercih edebileceğin okullar var. Neler vardı mesela senin tercih edebileceğin okul ve bölümler arasında?
İTÜ ve ODTÜ'deki bilgisayar ve elektrik elektronik mühendisliği bölümleri arasında son tercihimi yaptım aslında. Bilgisayar yazmaya karar verdim. Küçük çaplı bir araştırmayla, yani birkaç gün araştırdım, internetten araştırdım.
Neden İTÜ'yü tercih ettin?
Ben İstanbul'u Ankara'ya tercih ettiğim için İTÜ'yü de ODTÜ'ye tercih etmiş oldum.
Ya İstanbul'un ne bileyim taşını toprağını mı sevdin yoksa arkadaşların mı buradaydı?
Öncelikle ilk aradaki fark Ankara'nın çok soğuk olması. Ankara'da üşüyorduk. Bir iki defa ODTÜ'ye gitme fırsatım oldu. Ankara gerçekten soğuk. İstanbul'da kışın soğuk ama bir Ankara değil. Deniz var burada. Arkadaşlarım genelde İstanbul'a gelecekti. Liseden arkadaşlarım. O yüzden ben de onlarla birlikte İstanbul'da okumak istedim. Şu açıdan da önemli. Tercih edeceklerin bir kriteri de bence şirketlerin ve iş olanağı olması lazım. Bulunduğunuz alandaki iş olanağı hangi şehirde daha fazlaysa o orada 1-2 puan kazanabilir sizin için. Bilgisayar mühendisliği ve yazılım alanında İstanbul'da iş olanağı çok daha fazla Ankara'ya göre. Ama bu farklı bölümlerde farklı olabilir. Çok detaylı bilgim olmasa da daha spesifik olarak arkadaşlar araştırır. Ben iş ilanlarına bakmıştım. İş ilanlarının, yazılımcı iş ilanlarının %90'ından fazlası İstanbul'daydı. Ankara, İzmir, Bursa gibi şehirler çok çok daha azdı. Diyelim ki İTÜ bilgisayarı kazandınız ve bilgisayar mühendisliği okumayı düşünüyorsunuz. İTÜ mü yazayım, ODTÜ mü yazayım, Boğaziçi mi yazayım gibi bir arada kaldınız. Ben bunlar arasında çok da yanlış bir tercih olduğunu düşünmüyorum. Ufak tefek farkları olduğunu düşünüyorum. Bu ufak tefek farkları bulup sizin için hangisi avantajlı olacaksa onu tercih edebilirsiniz ama bunlarda yanlış bir tercih yok bence. İnsanlar kendi deneyimine göre değerlendiriyor, üniversite karşılaştırıyor ama ikisinde de lisans okuyan kim var?
Bazı pariteler var. Atıyorum işte kütüphanesinin genişliği, ne bileyim işte öğretmen öğrenci oranı.
Onlara Wikipedia'dan bakabilirler zaten. Onun dışında belirli kriterlere göre üniversite sıralaması yapan onlarca kuruluş var.
Evet.
Oradan yapabilirler.
Üniversite sana sadece bilgisayar mühendisliği becerileri katmış olamaz bence.
Tabii ki doğru söylüyorsun.
Hayat görüşün hiç değişmedi mi veya nasıl değişti? Neler değişti hayatında?
Üniversiteye geldiğinizde çok çeşitli insanlarla tanışıyorsunuz. Arkadaş ortamınız bir miktar zenginleşiyor. Bu da hayat görüşünüzü illaki değiştiriyor. Liseye kadar ve lisede sizin gibi olan, daha fazla sizin gibi olan insanlarla kapalı bir yerde gibisiniz. Üniversitede gerçek dünyayı görüyorsunuz gibi bir nebze karşılaştırılırsa. Tabii bunun da bir ötesi daha var. Farklı bir ülkede yaşamak. Bu anlamda üniversite beni tabii ki değiştirdi. Hayat görüşümü değiştirdi. Bakış açımı değiştirdi. Birçok olaya karşı, insanlara karşı.
Boğaziçi için çok liberal, ODTÜ için çok böyle solcu yakıştırması yapılıyor. İTÜ'de böyle bir yakıştırma yapabilir misin sen?
ODTÜ ve Boğaziçi ile karşılaştırdığımızda İTÜ'yü bir miktar apolitik olarak değerlendirebilirim ben. Tabii ki bir şirket kurma, startup kurma hayalleri oluyor. Burada takım çok popüler bir şey. Drone takımları, güneş enerjili araba, rüzgar enerjili araç takımları yapılıyor burada. Ve bunlar şirketleşmeye çalışıyorlar. Politika ile ilgilenen öğrenciler de tabii ki var. Çok çeşitli. Yani İTÜ 30 binden fazla öğrencisi var muhtemelen. Tek bir standart kalıba indirgemek zor.
İTÜ'den çok başbakan çıkardı ya Türkiye. Düşünce Binali Yıldırım var, Süleyman Demirel var.
Binali Yıldırım Erbakan var, Süleyman Demirel var.
Her bakalım. Öğrencilerin onlar hakkında görüşleri var mı?
Binali Yıldırım'a kadar iyi gidiyordu.
<laughs>
<laughs>
Binali Yıldırım'ın birkaç sene önce şey açıklaması olmuştu. Ben Boğaziçi'ne gittim, baktım dedim ki bu ortam beni çok bozar, o yüzden İTÜ yazdım. Sence bu doğru bir yaklaşım mı İTÜ'ye gelenler için ya da İTÜ'ye bu yüzden gelmeyecekler için?
Bence bu enteresan bir yaklaşım. Tam olarak katılamıyorum. Bozmaktan kastını da tabii burada doğru algılamak lazım. Bozmak isteyene bozacak imkan burada da vardır muhtemelen. Örnek olarak ben İTÜ'ye geldiğimde İTÜ'de tabii bir değişim de gösterdi. Benim burada okuduğum süre zarfında ülkemiz de değişim gösterdi. Benzer şekilde İTÜ de değişim gösterdi.
Ne gibi bir değişim mesela?
Ben İTÜ'ye geldiğimde 2012 yılında İTÜ'de kampüste bar vardı. Şu an sigara bile içemiyoruz sanırım. Bu bar bir süre sonra kapatıldı. Benim mezuniyetime yakın bir zamanda cami yapılmaya başlandı ve cami yapıldı. Böyle bir değişim oldu.
Cami barın olduğu yere yapılmadı değil mi bu arada?
Yok, farklı bir yere yapıldı.
Onu belirtelim çünkü.
2015 yılında ülkemizdeki terör olaylarından dolayı İTÜ Fest'i o sene yapmama kararı alındı. Daha sonra da festival yok oldu. Ertesi senelerde de yapılmadı. Duyduğum kadarıyla tekrardan yapılmaya başlanmış ama eski tadı yokmuş, bilmiyorum.
Türkiye'de son 2 yılda barınma maliyetleri ciddi ölçüde arttığı için öğrenciler okul yurtlarını çok merak ediyorlar. Eve çıkmak çünkü artık neredeyse imkansız. Sen de İTÜ'de vadi yurtlarında kalmıştın. Nasıl bir deneyimdi? Biraz anlatsana onu.
Arkadaşlarım vadi yurtlarını araştırmasını tavsiye ederim. 2,5 yıl vadi yurtlarında kaldım. İTÜ'deki yurtlar bence güzel. Güzel bir ortam var. Odalar çok kalabalık değil. En fazla 3-4 kişilik odalar var. Genel olarak minimal düzeyde hayatınızı devam ettirebileceğiniz imkanlar sağlıyor.
Minimal düzey derken ne yani? Mesela günde 3 öğün yemek var mı? Bana onu söyle.
Günde 3 öğün yemek yok. Yemekhaneleri kullanıyorsunuz. Mutfak yok. Kendi yemeğinizi yapma imkanınız yok bazı yurtlarda. Vadi yurtlarında yoktu. Gölet yurtlarında vardı. Bu yurttan yurda değişiyor. Aradaki fiyat farkıyla tüm yemeklerinizi dışarıdan da söyleyebilirsiniz. O yüzden o mutfağın var olması da ne kadar katkı sağlıyor emin değilim.
Peki yemekhanedeki yemekler nasıldı?
Şu anda sanırım hafta sonları yemekhane çalışmaya ve yemek vermeye başlamış. Bizim zamanımızda hafta sonları yemekhane çalışmıyordu. Sadece hafta içi öğlen ve akşam yemekleri vardı.
Yani kahvaltı da yok.
Kahvaltı yok, hafta sonu yemek yok. Tabii bu maddi olarak biraz zorluyordu. Ayrıca yemek kalitesi olarak da zorluyordu. Biz sürekli ODTÜ, İTÜ ve Boğaziçi'ni yemekler, yurt imkanları üzerinden karşılaştırıyorduk. Genel olarak Boğaziçi her konuda üstün geliyordu bu tip konularda, lojistik imkanlar konusunda.
Diyelim ki İTÜ ile ilgili bir şeyi değiştirebileceksin. Değiştireceğin ilk şey ne olurdu?
Sanırım kontenjanlar ve açılan derslerin sayısı. Çünkü biz burada İTÜ'deyken final haftasından daha çok gerildiğim hafta ders seçimi haftasıydı. Derslerimizi seçmekte çok zorlanıyorduk. Hemen doluyordu dersler. Daha fazla ders açılması ya da kontenjanların azaltılması gerektiğini düşünüyorum. Ya da buna başka bir çözüm yapılmalı.
Hoca sayısının artması.
Hoca sayısının artması, ders sayısının artması, sınıfların büyümesi.
Sen %100 İngilizce okudun. %30 İngilizce de var mıydı sizin bölümün İTÜ'de?
Evet, bilgisayarda %30 ve %102 seçenek var.
Sen memnun musun peki %100 İngilizce okumaktan?
Şöyle, okuduğum süre zarfında hiçbir avantajını görmedim.
Dezavantajını gördüm.
Dezavantajını gördüm, onu anlatayım. Ders seçiminde %30 İngilizce okuyanlar hem İngilizce hem Türkçe dersleri seçebiliyorken %100 İngilizce okuyanlar normal bir şekilde sadece İngilizceyi seçebiliyorlardı. Burada bahsettiğim gibi daha önce ders seçimi zor olduğundan dolayı orada bir dezavantajını görmüştük.
Şey mi peki? %30 İngilizce, %30 İngilizce mi? Yoksa
%30 İngilizce sanırım daha fazla oluyor. %50-60 civarında derslerin İngilizce alması gerekiyor onların da. Gerekiyor derken böyle bir zorunluluk yok. %30 yeterli. Ancak açılan derslerin çoğunluğu İngilizce olduğu için böyle olabiliyor. Sadece tek bir yerde avantajını yaşadım. %100 İngilizce okumanın. Amazon'a giderken vize başvurusu sırasında İngilizce yeterliliğimi ispatlamam gerekmişti. TOEFL, IELTS gibi bir sınava girebilirdim. Ya da İngilizce öğrenim gördüğümü ispatlarsam o da kabul ediliyordu. Ben bunu yaparak sınava girmeme gerek kalmadı.
bu bayağı büyük bir avantaj aslında.
Bu göreceli bence, yani büyük bir avantaj ama ben şu anda 10 sene geriye dönsem %30 İngilizceyi sanırım tercih ederdim. Çünkü dezavantajları da az değildi.
Ya TOEFL'a girsem zaten geçerim mi diyorsun?
Evet, TOEFL'a girmek çok zor değildi ve ücretini de zaten Amazon karşılayacaktı. İkisi aynı eğitimi alıyor, ikisi de aynı şekilde İngilizce öğreniyor. Daha sonra bölüm derslerinin bir miktar daha fazlasının İngilizce olması, Türkçe olmasına göre çok az bir İngilizcenize katkı sağlar. Asıl İngilizceyi zaten hazırlıkta öğreniyorsunuz. Derslerin yarısı veya tamamı İngilizce olmuş, çok da büyük bir fark alacağını düşünmüyorum. Ben normalde yazılım eğitiminin kesinlikle İngilizce olması gerektiğini savunuyorum. İTÜ'de bu konuda net bir fikir birliği yok. Ne hocalar tarafında ne öğrenciler tarafında bir fikir birliği yok. Ama ben bizim bölümümüz için, bizim alanımız için İngilizce eğitimin daha iyi olduğunu savunuyorum. Ancak bu ders seçimi durumunda yaşadığımız mağduriyetler, sürekli bundan bahsediyorum ama ders seçiminin zorluğundan dolayı sırf o zorlanmayı tekrar yaşamamak için %30 tercih ederdim diyorum. Yoksa %100 İngilizce okumaktan bir şikayetim yoktu. İngilizcesi zorlayıcı bir İngilizce de değildi. Faydası vardı. Kavramları İngilizce olarak öğrenmenin de faydası var. Türkçe kavramlar, Türkçe araştırma yapmak, bunlar tavsiye ettiğim şeyler değil. Yazılım alanında çalışacak arkadaşların tüm kaynakları İngilizce kullanması gerektiğini düşünüyorum ben.
Sen 4. yılında mezuniyetinin Amazon'da teklif aldın ve orada çalışmaya başladın. Bize biraz bunu anlatsana.
2018 yılında mezun olduktan sonra burada bir şirkette işe girdiğimi söylemiştim. 3 yıl orada çalıştım. Bu 3 yılın sonunda Amazon'la bir iş görüşmem oldu. Onlar bana ulaştı. Ben daha önce iş başvurusu yapmıştım ancak oradan bir sonuç alamamıştım. Bu mülakatın sonunda iş teklifi aldım, kabul ettim ve Edinburgh'a taşındım, İskoçya'ya. Orada yaklaşık 6-7 ay geçirdim. Amazon'da çalıştım yazılım mühendisi olarak. Bu sürenin sonunda aslında daha mutlu olamadığımı fark edip Türkiye'ye dönmeye karar verdim. Türkiye'ye dönme konusunda emin değildim. Londra'ya da taşınabilirdim. Hatta bir iş teklifi aldım. Birkaç iş teklifi daha alacaktım muhtemelen. Görüştüğüm çok fazla sayıda şirket vardı. Onlarla konuştuğumda Edinburgh'da da kalabileceğimi, istersem Londra'ya da taşınabileceğimi, onlar için ikisinin de uygun olduğunu söylemişlerdi. Ben ama son olarak Türkiye'ye dönmeye karar verdim. Bir miktar burada arkadaşlarımı, ortamımı özlediğim için bir süre daha Türkiye'de yaşamaya karar vermiştim. Onlara da bunu söylediğimde uzaktan da çalışmamı istediler.
Peki çok önemli bir soru soracağım. Dolarla mı maaş alıyorsun?
Evet, şu an son olarak dolar üzerinden teklif yaptılar ve anlaştık. 1,5 aydır çalışıyorum burada. Dolarla maaş alıyorum. Bilmiyorum ne kadar takip ediyorsun. Google, Amazon, Microsoft gibi şirketler okulları artık üniversiteleri o kadar önemsemediklerini belirtiyorlar ve onların zaten gayet eleyici bir mülakat süreçleri var. Saatlerce mülakata giriyorsunuz. Bunlar da bu arada son dönemde sanırım biraz kolaylaşmış. Normalde online bir 4-5 saat online mülakatın ardından 2 gün boyunca On-site mülakatlar oluyordu eskiden duyduğum kadarıyla. Benim mülakat sürecimde bu olmadı. Sadece online 5 saatlik mülakat oldu. Bence asıl burada konu şu. İTÜ size bir miktar yol gösterir ama sizin o yolda yürümeniz lazım. Sizin çözümleri bulmanız lazım. Kendinizi geliştirmeniz lazım. Tabii bunlar çok yüzeysel oluyor. Herkes aynı şeyleri söylüyor. Kendinizi geliştirin. Kendinizi nasıl geliştireceksiniz? Proje yapın falan diyorlar. Ben part-time çalışarak kendimi geliştirmeyi yolunu seçtim. Öğrenciyken part-time çalıştım. Daha sonra da kariyerimde bir miktar daha belki detaycı olarak bir miktar daha fazla emek vererek. Bu arada ben İTÜ mezunu olan birçok kişinin Amazon gibi, Google gibi şirketlerde rahatlıkla çalışabileceğini düşünüyorum. Bir miktar bunun abartıldığını da düşünüyorum. Ama değer verilen bir şey. Şu an Amazon'un benim CV'mde Amazon olması benim çok işime yarıyor.
Şimdi sana son bir sorum olacak ama o soruyu sormadan önce reklam yapacağım biraz. Mustafa aynı zamanda bizim kanalın ilk bağışçısı. Bizim kanala nasıl bağış yapabilirsiniz? Katıl butonu var aşağıda. Oradan kanalın üyelerinden birisi olarak bize destek verebilirsiniz. Aynı zamanda şu an yanımda yok ama bizim bir de kupa var. Kupalardan da alabilirsiniz. Aşağıda linki olur. Verdiğiniz desteklerle aslında biz ekipmanımızı iyileştirip daha güzel prodüksiyonlar yapabiliyoruz. Peki bölüm mü üniversite mi?
Daha önce Ömer'in videosu vardı, Boğaziçi tanıtım videosuydu. Ondan farklı düşünüyorum. Hangi bölüm olursa olsun Boğaziçi'ne gelinir demişti ama Ömer sosyal bilimler üzerinden sanırım değerlendirme yaptı. Mühendislik alanında o kadar da net değil bence bu sorunun cevabı. Üniversitenin de değeri var, bölümün de değeri var. Yapmayacağınız bir mesleğin bölümünü okumak, iyi bir üniversite dahi olsa okumayı ben çok da tercih etmezdim. Geldi puanınız. Diyelim ki İTÜ bilgisayarı istiyorsunuz ama gelmedi, kazanamadınız. Nereyi kazanıyorsunuz? Diyelim ki ben İzmirli olduğuna İzmir'den örnek vereyim. Ege bilgisayar ya da 9 Eylül bilgisayarı kazandınız. Diğer bir seçenek de İTÜ'de inşaat mühendisliği okumak. İTÜ inşaat mı ya da 9 Eylül bilgisayar mı diye bana sorsanız 9 Eylül bilgisayar derim. O yüzden üniversite her şeydir diyemiyorum. Bazen bölümde önemi oluyor. Hayalinizde bir meslek varsa onu kovalamanızı tavsiye ederim. Ben bilgisayar mühendisliğini tavsiye ederim. Ben mesleğimi seviyorum ve şu anda birçok açıdan, imkanlar açısından iyi bir durumda yazılımcılık.
Şey yapar mısın burada? Yazılım öğrenin falan diye.
Yazılım öğrenin. Çok fazla reklam yapılıyor. Öyle yazılım öğrenin, hadi öğrenelim diye öğrenilmiyor. Bir de bizim insanımız kısa yoldan köşeyi dönme hevesinde oluyor. Coursera'dan 8 saatlik kursla, YouTube'dan izlediği 3 video ile yazılım öğrenebileceğini zannediyor. Evde kendi kendinize yazılım tabii ki öğrenebilirsiniz. Ama 8 saatte değil yani, buna ciddi bir vakit ayırmanız lazım. Ayırdığınız vaktin direkt karşılığını alırsınız bence. Verimli bir şekilde çalışırsanız.
O zaman yavaştan kapatalım bence. Var mı söyleyeceğin son bir cümle?
Unuttuğum bir şey var mıydı?
Bence yok.
Bence de yok. Bu arada İTÜ hakkında soruları varsa yorumlarda yazdıklarında ben cevap vermeye çalışırım.
Kapatalım artık. Hadi.
Aga harman olduk ya.